Değerli M H P ilçe başkanımız güreşleri çok seviyor, çok destek veriyor.
Evet.
Her yerde görürüz güreşlerde.
Evet. Değerli güreş severler, yarı final başladı. İşte Mustafa Doğan Özkaya, Dadaş Hamza Köseoğlu karşısında bakalım iyiydi. Mustafa Doğan Özkaya önemli rakiplerini geçti. Ve karşısında Ertuğrul Dağdeviren var. Hamza Köseoğlu, hemen düzeltiyoruz. Hamza Köseoğlu Mustafa Doğan Özkaya'nın rakibi ve Ertuğrul Dağdeviren, o da Yalçın Öncül. Bugünün atom karıncalarından Yalçın da mücadelesi çok iyiydi değerli ağam.
Kesinlikle abi yani.
Evet. Hüseyin Turna Çanakkale, Çan, e, özellikle Yenice güreş ağalığını o altın kalbi güler yüzüyle elinden geldiği kadar en iyisini değerli Yenice Belediye Başkanı'nın himayelerinde bu sene kısmet olmadı ama inşallah daha iyisini yapacaklar. Ama her zaman güreşin içerisinde Yenice'nin adını duyuran önemli bir isim, iş adamı sevgili Hüseyin Turna. Benim de değerli dostum. Heyecan başladı.
Kesinlikle.
Türay, ne diyorsun? Hemen başladı, dinlenmedi Yalçın.
Evet, Yalçın gerçekten az önce de konuştuk.
Evet.
Yoruldun mu dedim, ay dinleneyim abi dedi. Ama hemen başlaması, ama karşısında da bakalım ne yapacak Ertuğrul Dağdeviren. Diğer tarafta Mustafa Doğan Özkaya. Bugün Mustafa Doğan Özkaya final yaparsa şaşırmam demiştim. Bakalım finale ismini yazdırabilecek mi? Hamza Köseoğlu karşısında biz de merakla bekliyoruz. Yani Mustafa Doğan Özkaya Hamza Köseoğlu maçı biraz daha hızlı başladı. Hızlı da gidecek gibi görünüyor. Tabii Yalçın az bir şey de olsa yine yorgun değilim dedi ama az önce puanlamada Osman Aynur'la ciddi bir süre harcadılar.
Evet.
Ertuğrul Dağdeviren karşısında bakalım istediği finali elde edebilecek mi? Biz de merakla bekliyoruz.
Evet değerli güreş severler, uzun bir yolculuk sonrasında İstanbul Bahçelievler'de olacağız Allah'ın izniyle. Yarın saat on dört gibi güzel güreşlerin Er Meydanı'nda Doktor Hakan Bahadır, Bahçelievler Belediye Başkanı, siz değerli güreş severleri on sekizinci Koca Sinan Yağlı Pehlivan güreşleri için davet ediyor. on üç yıl aradan sonra yapılacak bu güreşlerin heyecanını biz de yaşıyoruz, taşıyoruz şu anda. Yavaş yavaş Ertuğrul karşısında Yalçın hareketlenmeye başladı. Ne kadar dinlenmeye fırsat bulamadıysa da yine şu an diri görünüyor Yalçın Öncül. Evet Hüseyin Turna, değerli ağam, e, yağlı güreş ağalığında şu ana kadar çok değerli dostluklar kazandınız. Bununla ilgili neler söyleyebilirsin? Yağlı güreş ağalığı size neler kazandırdı, hayatınıza neler kattı?
Ee, değerli Mehmet abicim, gerçekten güreşin en iyi yeri. Ee, yani değerli güreş ağalarımızla birlikte tüm güreşlere katılarak e, büyük dostlar elde ettik. E, sizlerle olsun, e, değerli Turay abimle. E, yani güreş mükemmel.
Evet.
Yani severek bak saatin, yani gecenin bu saatinde e, işimizi gücümüzü bırakıp e, gönülden destekliyoruz. E, çünkü ataspor olduğu için e, doğal spor, e, herkes yani saat kaç oldu hala bu kalabalığa bak, yani ben gurur duyuyorum.
Ki bu bir yarı final.
Evet, e, güreşlere girdiğim için de çok gururluyum. E, inşallah uzun zamanlar hep e, güreşleri destekleyerek e, ağalığımızı da devam ettirmek istiyorum. E,
Evet, bu da çok güzel bir ifade. Peki o zaman Allah yolunuzu açık etsin. Yeni e, firmanız da hayırlı uğurlu olsun. Çalışanlarınıza şimdiden ben e, bereketli çalışmalar diliyorum. Güreşin yanında olan herkesin yanındayız değerli ağam.
teşekkür ediyorum Mehmet abi.
Evet, Hüseyin Turna'ya çok teşekkür ediyoruz sevgili ağama. En kısa zamanda da Yenice güreşlerinin kaldığı yerden devam etmesi dileğiyle Sayın Hüseyin Turna'yı protokole A tribününe, Hasan Karabiber'in yanına yolcu ediyoruz değerli güreş severler. Küçük bir sakatlık oldu orada.
Evet, hemen orada Mustafa Doğan Özkaya da Hamza'dan özür diledi.
Tabii istem dışı değerli güreş severler.
İsteyerek yapılan bir şey değil. O yüzden evet, bakalım Ertuğrul Dağdeviren şimdi Yalçın Öncül karşısında orada
Ertuğrul tabii daha diri, daha dinlenme fırsatı buldu.
muhakkak mutlaka daha avantajlı. Yalçın ona göre biraz daha yorgun ama Mustafa Doğan Özkaya, Hamza Köseoğlu maçı gerçekten başladığı gibi o kadar hızlı gidiyor ki. Mustafa bugün inanılmaz işler yaptı. İyi rakiplerini çıkartarak buraya geldi.
Yalnız Hamza göğüs çaprazından şöyle bir girdi.
Evet orada
Minderi de çok iyi biliyor Hamza Köseoğlu değerli güreş severler. Tabii bu arada güreşte hareketlilik var. Değerli güreş severler, çok hareketli başladı yarı final. İşte Yalçın Öncül karşısında Ertuğrul Dağdeviren, Mustafa Doğan Özkaya, Hamza Köseoğlu.
Yalçın Öncül'ün dikkat edersen kasnak ve paçalardan hemen harekete geçti Ertuğrul karşısında ama Ertuğrul Yalçın'ın ne kadar yorulduğunu performans noktasında tabii çeyrek finalde Ertuğrul daha önce çok zamanı çok iyi geçirdi dinlenerek. Rakibini çabuk yenip çıkmıştı ama Yalçın Öncül için aynı şeyleri söyleyemeyeceğiz. Çünkü karşısında Osman Aynur müthiş bir mücadele çıkarttı Türay. Yani yine performansını çok iyi buluyorum Yalçın'ın.
Evet, gerçekten Yalçın dün de final yapmıştı Bursa'da Mustafa Kemal Paşa'da Orhan Okulu karşısında. Bugün de burada yarı finale kadar geldi rakip. Tabii ki güçlü bir rakip Ertuğrul Dağdeviren, Balıkesir Büyükşehir Belediye'nin baş pehlivanı. Diğer tarafta da Mustafa Doğan Özkaya, Hamza Köseoğlu. Ertuğrul orada bir kündeye yeltendi usta ama atabilir mi? Yok. Kesin. Şu durumda künde atması çok zor. Evet, o da zaten vazgeçti değerli güreş severler.
Müthiş bir durum. Bakın dikkat edin değerli güreş severler. Kule hemen verecek kararı ama bir kez daha böyle bir ağır çekimde ekrana getireceğiz. Dakikalarda bakın. Şöyle bir tek dalıyor. Minderden de gelen özelliği çangalı vuruyor. Bu pozisyonda değerli güreş severler Mustafa Doğan Özkaya. Şimdi ben bunu anlayamıyorum. Yani orada net bir e, hareket var. E, dikkat edersen çok sert de çangalı tırpanla karışık atıyor. Böyle bir şey yok yani. Bakın.
Evet, evet, evet.
Dikkat ediyor musun? Yani kılçıklamanın böylesine.
Burada iki elini de zaten Yalçın iki elini de arkaya koymuş burada.
Şimdi artık bu saatten sonra yani e, Soğlu yoluna devam ediyor. Adını finale yazdırıyor değerli güreş severler. Kule anında hemen şöyle bir baktı. Vara bile gitmedi kule. Kararını verdi. Orada Sezgin Yüksel'i, Nail Kurt'u, Ekrem Yavaş'ı, evet Ekrem Yavuz'u görüyorum. Hemen bu arada Ekrem Yavaş, Sındırgı Belediye Başkanımız da kulaklarını çınlattık. Ekrem Yavuz hemen orada Murat Aydoğdu, Fevzi Çakır anında karar verdiler. Ve ilk finalist Turay nasıl gelmiştik onlara da bir bakacağız şimdi.
Evet, onları da hemen hazırlıyorum ustacığım. İlk finalist Hamza Köseoğlu. Bakalım nasıl gelmişler. Bir, hep birlikte bak biraz sonra de bilgileri değerli güreş severlerimize aktaracağız inşallah.
Evet, Bursa'da Dürdane dendiği zaman Hacı Hafız Halil Doğru. Büyüğümün ellerinden öpüyorum. Dürdaneköy'e kocaman selamlarımı yolluyorum. Keyifli mücadele oluyor Mehmet kardeşim. Pehlivanlara Allah derman versin demiş. Hafız Hacı Hafız Halil Doğru'ya, yine Mehmet Çobanoğlu'na selamlarımızı yolluyoruz. Gönen Muratlara, Evet. İyi yayınlar. Tüm güreşlere başarılar dilerim. Ahmet Hoşaf Akçakoca'dan selamlar. Ahmet Hoşaf beyefendiye de selamlarımızı iletelim. Kas kanadı Ertuğrul bu akşam kas kanadı şov yapıyor.
Ertuğrul
Bu akşam derken gündüz erken başladı.
Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, büyük boylu seyirciler, final müsabakaları.
Gece huzurlu bir şekilde güreşin tadında Biga İrfan Şahin Er Meydanı'na çöktü.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Balıkesir
Bir kas kanadı da Yalçın Üncül'e geliyor. Değerli güreş severler,
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor.
harika bir yeniş.
Bugün burada Sönmez Makina, Akden Yapı, Dikmen Makinaların sahibi Nilüfer Çalı Güreşleri ağamız Sayın Hakan Sönmez adına güreş yapıyor.
Değerli güreş severler,
İhsan Derin, Balıkesir Biga Final müsabakasını Balıkesir Bölgesi Hakemleri Birliği Sayın Hocam Hocam yönetecektir.
harika bir mücadele. Ertuğrul da bugün tebrik ediyoruz. Değerli güreş severler,
Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah.
harika bir yeniş, harika bir kas kanadı.
Başaltı pehlivanları çok geler meydanına. Başaltı pehlivanları.
Kaç para diyor?
Hoş geldin.
Ya verme aç köpek. At bakalım.
Arkaya gidiyor. O da
Bize niye vermiyor? Bu adam